11.53 saatimiz sevgili dinleyenler. Yine bir değerli öğretmenimizle birlikteyiz. Bu kez telefon hattımızdalar. Rize Pazar Ahmet Tahtakılıç Ortaokulu Harften Öte Kadın isimli bir proje yürütüyor. Projenin ayrıntılarını öğreneceğiz. Telefon hattımızda okulumuzun değerli İngilizce öğretmenlerinden Sayın Adile Kılıç var. Hoş geldiniz aramıza Sayın Kılıç.
Merhabalar, çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Önce sizi, sonra okulumuzu bir kısaca tanıyalım.
<laughs> Evet, ben Adile Kılıç. Rize'nin Pazar ilçesinde Ahmet Tahtakılıç Ortaokulu'nda söylediğiniz gibi İngilizce öğretmeni olarak görev yapıyorum. Mesleğimde 10. yılım. Okulumuz Rize'nin güzel bir ilçesi olan Pazar'da. 30'a yakın öğretmen, 300 öğrenci ile birlikte okulda görevlerimizi yürütüyoruz.
Bu projenin siz yürütücüsüsünüz sanıyorum, değil mi? Harften Öte Kadın.
Evet.
Nasıl doğdu efendim proje?
Şöyle, öncelikle teşekkür ediyorum sizlere bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Olur mu görevimiz?
<laughs> Ülkemizde gittikçe daha büyük boyutlara ulaşan, toplumsal bir sorun haline gelen, hatta sadece ülkemizde değil, tüm dünyada insan hakları ihlali olarak varlığını sürdüren kadına yönelik şiddet sorununa bir değinmek istemiştik biz okul olarak. Projemizin adı Harften Öte Kadın, bir eTwinning projesi. Öncelikle bu noktada biraz eTwinning'den bahsetmek istiyorum sizlere.
Lütfen.
eTwinning, Avrupa'daki okullar için oluşturulmuş bir topluluktur. Okullar iletişim kurmak, işbirliği yapmak, projeler geliştirmek, paylaşımda bulunmak için bu platforma kaydoluyorlar. 2005 yılında Avrupa Komisyonu'nun öğrenme programına ana hareketi olarak başlatılmış ve 2014 yılında Avrupa Birliği Eğitim, Öğretim, Gençlik ve Spor Programı olan Erasmus Plus'a dahil edilmiştir. Yani şöyle, okullar proje geliştirip başvuruda bulunuyor. Böyle bir projem var diyor. Kabul edildiği takdirde Türkiye'den ya da Avrupa'daki diğer başka okullar da olabilir bu. Bu birlikte proje yürütülüyor. Her öğretmen ya da öğretmen olmak zorunda değil, okul müdürleri de olabilir. İster kendi branşlarıyla alakalı ya da isterse toplumsal veya global konulara dair projeler geliştirebilir. Mesela bilinçli su tüketimi, küresel ısınma, iklim değişikliği ya da örneğin müfredattaki herhangi bir dersin matematik, fizik, Türkçe, fen, İngilizce gibi herhangi bir dersin kazanımıyla ilişkin projeler geliştirebilirsiniz bu platformda. Bizim projemiz ise toplumsal bir konu, Harften Öte Kadın.
Evet, öğrencilerimizle birlikte yürütüyorsunuz değil mi?
Dilerseniz şimdi, evet. Evet, şu an 14 öğrencimle beraber yürütüyorum. Kurucu üyeliğini Denizli Raşit Özkardeş Ortaokulu öğretmeni Derya Yılman ve Diyarbakır Yiğit Yolu Doktor İlhan Kocatürk Ortaokulu öğretmeni Tuğba Güler üstlendi bu projede. Türkiye'nin farklı şehirlerinden 25 ortak okul, yani 25 öğretmen ile 237 öğrenci birlikte bu projeyi yürütüyoruz.
Nasıl işliyor efendim sistem?
Şöyle,
Ayakları nasıl oluştu?
evet. Hatta değinmem gereken bir tane de yabancı ortağımız var. Yani dediğim gibi Twinning projelerinde evet yurt dışından, örneğin İtalya'dan, İspanya'dan, Portekiz'den, Almanya gibi ülkelerden okullarda projenizde yer alabiliyor.
Öyle mi?
Bizim bu projemizde diğer başka projelerimiz de var. Bir tane yabancı ortağımız var. Aslında yabancı da denmez, hani yabancı ülke diyemeyiz. Kardeş ülkemiz Azerbaycan'dan bir ortağımız var.
Çok güzel.
Değerli Şebnem Hocam, evet. Şöyle bir bize desen kadın desen sloganıyla yola çıktık. Amacımız toplumda kadının önemini ve gücünü vurgulamak, bunun yanında kadına yönelik şiddete karşı da toplumda duyarlılık oluşturmaktı. Ayrıca işte sevgi, saygı, hoşgörü, empati, kadın erkek eşitliği gibi insani değerlere dikkat çekerek cinsiyet ayrımcılığını, kadının ikinci plana itilmesi gibi toplumsal sorunlara farkındalık, duyarlılık oluşturarak farkındalık oluşturmayı hedefledik. Projemiz Kasım ayında başladı ve Mart ayında bitecek. Yaklaşık 5 aylık bir süreç. Bu 5 aylık süreçte birçok etkinlik yaptık. Öğrencilerimiz gerçekten çok büyük emek verdi.
Neler yaptınız?
En başta projede yer alan 26 okul, 25 tane Türkiye'den ve bir tane Azerbaycan'dan dediğim gibi 26 okul, okul tanıtımlarını yaptı. Öğrencilerimiz, yani toplam projede yer alan 237 öğrenci kendilerini tanıttılar, birbirlerini tanıma adına hangi okullar var, kimler var gibi. Daha sonra her okul kendi proje logosunu ve proje afişini tasarladı. Ve bir tanesi oylama yoluyla seçildi. Kullandığımız, yaptığımız her yerde, yaptığımız her çalışmada, her videoda seçilen bu logoyu mutlaka kullandık. Kasım ayında yaptığımız etkinliklerden bir tanesi 25 Kasım Dünya Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Birçok insan böyle bir günün varlığına bile haberdar değil aslında. Hem kadına yönelik şiddete bir dur demek için hem de bugüne dikkat çekerek farkındalık oluşturabilmek için kadına şiddete hayır videosu çektik. Her okul bunu